Merhaba, tutkulu insanlar. Şanlı kulübümüzle ilgili daha fazla bilgi dolu video için hazır mısınız? Başlamadan önce bilmeniz gereken şey, kanala abone olun ve en güncel haberlerden hiçbir detayı kaçırmamak için beğeni bırakın. Galatasaray, yeni sezon hazırlıklarını tüm hızıyla sürdürüyor ve transfer gündeminde önemli hareketlilik yaşanıyor. Sarı Kırmızılılar, geçtiğimiz sezonun ara transfer döneminde büyük beklentilerle kadroya kattığı bazı oyunculardan istediği verimi alamadı. Bu oyuncuların başında gelen Przemysław Frankowski için ise yollar ayrılmaya hazırlanıyor. Teknik direktör Okan Buruk'un yeni sezonda farklı bir kadro planı yaptığı ve performans açısından bekleneni veremeyen isimlere şans tanımayı düşünmediği öğrenildi. Galatasaray yönetimi, hem Süper Lig'de hem de UEFA Şampiyonlar Ligi'nde başarılı olmak adına kadroda köklü değişiklikler yapmakta kararlı. Geçtiğimiz sezonun devre arasında 7 milyon euro satın alma opsiyonuyla kadroya katılan Polonyalı sağ bek Przemysław Frankowski, sarı kırmızılı formayla sahaya çıktığı 15 resmi maçta sadece bir asist yapabildi. Bu düşük performans, hem teknik heyetin hem de yönetimin gözünde oyuncunun takımda kalma ihtimalini oldukça azalttı. Okan Buruk, sisteminde daha çok hücuma destek veren ve defansif anlamda da güven veren bir sağ beke ihtiyaç duyuyor. Frankowski'nin ise bu beklentileri karşılamada yetersiz kaldığı görüşü hakim. Bu durum, oyuncunun önümüzdeki sezon Galatasaray kadrosunda olmayacağının işareti olarak değerlendiriliyor. Fransız basınında çıkan haberlere göre, Lig 1 ekiplerinden Rennes, Truffert ve Assignon gibi oyuncularını kaybettikten sonra sağ bek pozisyonunu güçlendirmek amacıyla Frankowski'yi listesine aldı. Rennes'in bu oyuncuyu kadrosuna katmak için girişimlerde bulunduğu ve transfer sürecinin başlamaya hazır olduğu konuşuluyor. Galatasaray yönetimi ise bu gelişmeler ışığında oyuncu ile yolları ayırmayı ve bu mevkide daha kaliteli alternatiflere yönelmeyi planlıyor. Taraftarlar da bu haberleri yakından takip ederek takımlarına gelecek yeni transferler konusunda büyük heyecan duyuyor. Galatasaray'ın yeni sezonda hem ligde hem de Avrupa arenasında iddialı olabilmesi için kadroda ciddi değişiklikler yapması bekleniyor. Teknik direktör Okan Buruk ve yönetimin ortaklaşa hazırladığı stratejiye göre, eksik görülen mevkilerde takviyeler yapılacak, performansı düşük oyuncular ise takımdan gönderilecek. Frankowski'nin takımdan ayrılması halinde, Sarı Kırmızılıların daha dinamik, çok yönlü ve hem hücum hem defansta etkili oyunculara yönelmesi bekleniyor. Bu da Galatasaray'ın oyun kalitesini artıracak ve rekabet gücünü üst seviyeye taşıyacak. Sonuç olarak, Galatasaray yeni sezon öncesinde transferde hızlı ve köklü adımlar atmaya hazırlanıyor. Frankowski'nin performansı ile ilgili yaşanan hayal kırıklığı, takımın genel yapısını güçlendirme adına bir fırsata dönüşüyor. Yönetim ve teknik ekip, taraftarların beklentisini karşılayacak kaliteli transferlerle kadroyu şekillendirirken, hem Süper Lig'de hem de Avrupa sahnesinde başarıyı hedefliyor. Sarı Kırmızılı camia, yeni sezonun başlamasıyla birlikte bu değişikliklerin olumlu etkilerini görmek için sabırsızlanıyor.
Galatasaray'da sıcak söylentiler kulisleri hareketlendirdi. James Rodriguez gerçekten sarı kırmızılı takıma mı geliyor? Son saatlerde sosyal medyada yayılan viral bir video ve çeşitli iddialar, Kolombiyalı yıldızın takıma katılacağı yönünde taraftarları heyecanlandırdı. Teknik becerileri ve oyun görüşüyle dünya çapında tanınan James, Galatasaray'ın orta sahasında büyük bir dönüşüm yaratabilir, takıma sahada yeni bir boyut kazandırabilir. Resmi açıklamanın henüz gelmemesiyle beklenti giderek artarken, taraftarlar, 2014 FIFA Dünya Kupası Gol Kralı'nın Türk futboluna nasıl bir etki yapacağını ve bu transferin gelecek sezon planlarını nasıl şekillendireceğini merak ediyor. Real Madrid, Bayern Münih ve Everton gibi dev kulüplerde forma giymiş deneyimli James Rodriguez, şu anda Meksika'nın León takımında oynuyor ve Galatasaray için hem Süper Lig'de hem de Avrupa Kupalarında büyük bir güç olarak görülüyor. Teknik direktör Okan Buruk, Kolombiyalı oyuncunun yetenekleri ve yaratıcılığıyla takımın hücum performansını artırmayı hedefliyor. Taraftarlar resmi duyuruyu sabırsızlıkla beklerken, kulüp yönetimi transferi tamamlamak için yoğun bir şekilde çalışıyor. Bu transfer gerçekleşirse, Galatasaray'ın hem yerel hem de uluslararası arenadaki iddialarını güçlendirecek önemli bir hamle olacak ve büyük zafer umutlarını yeniden canlandıracak. James Rodriguez, teknik becerileri ve oyun zekasıyla tanınan bir oyuncu olarak, sahada yaratıcı bir oyun kurucu rol üstleniyor. Orta sahada topu iyi kontrol etmesi, pas yeteneği ve şutlarıyla takımın hücum organizasyonlarını zenginleştiriyor. Ayrıca, sakin ve lider ruhlu kişiliğiyle takım arkadaşlarına moral ve motivasyon sağlayarak saha içi uyumu artırabilir. Okan Buruk'un hücum ağırlıklı oyun anlayışına mükemmel uyum sağlayacak olan James, Galatasaray'ın hücum hattında hem gol hem de asist katkısıyla fark yaratacak ve takımın oyun kalitesini önemli ölçüde yükseltecektir. Öncelikle TURK Aslanları kanalına abone olmayı ve beğenmeyi unutma, böylece yeni içerikleri kaçırmazsın. Devam edelim. James Rodriguez, 2022-2023 sezonunda Olympiakos formasıyla 23 maçta sahaya çıkarak 5 gol kaydetti. Bu dönemde oyun kurma becerileri ve saha içindeki vizyonu dikkat çekiciydi, özellikle orta sahada hem top kontrolü hem de pas dağıtımı konusunda takımın ritmini belirledi. 2023-2024 sezonunda ise Sao Paulo'da 22 maçta 2 gol attı, burada da hücum yönlü orta saha rolünü benimseyerek hem gol katkısı hem de asistlerde takıma destek verdi. Her iki sezonda da, yaşının getirdiği tecrübe ve soğukkanlı oyunuyla takımın kritik anlarında sahneye çıkması, onun profesyonelliğinin ve saha zekasının göstergesi oldu. Ancak performansında bir miktar düşüş yaşanması, genç ve dinamik oyuncularla rekabetin arttığı liglerde onun için yeni bir meydan okuma anlamına geliyor. Galatasaray için James Rodriguez'in gelişi, sadece istatistiklerden ibaret olmayan bir değer taşıyor. Tecrübesi ve oyun zekasıyla takımın orta saha kurgusuna kalite katması bekleniyor.
Okan Buruk'un taktik anlayışında önemli bir yer edinecek olan James, hücumdaki yaratıcılık eksikliğini giderebilir ve takımın oyun akışını hızlandırabilir. Ayrıca, liderlik vasıfları ve saha içi duruşuyla genç oyunculara mentorluk yapma potansiyeli bulunuyor. Bu nedenle, 2022-2024 sezonlarındaki performans analizleri ışığında, Galatasaray'ın hem Süper Lig hem de Avrupa'da daha rekabetçi olmasına büyük katkı sağlayacağı öngörülüyor. Taraftarların da bu transferle birlikte heyecanlanması, takımın moralini yükseltecek ve başarı arzusunu artıracaktır. Galatasaray taraftarları olarak James Rodriguez transferi hakkında ne düşünüyorsunuz? Böyle deneyimli ve dünya çapında tanınan bir oyuncunun takıma katılması sizce takımın performansını nasıl etkileyecek? Okan Buruk'un taktiğine uyum sağlayarak hücum gücünü artıracağına inanıyor musunuz? Sizce James, takımın ihtiyaç duyduğu yaratıcı orta saha oyuncusu olarak beklenen katkıyı verebilecek mi? Görüşlerinizi duymak ve bu heyecanı birlikte yaşamak için sabırsızlanıyoruz. Sizce bu transfer, Galatasaray'ın Süper Lig ve Avrupa'daki hedeflerine ulaşmasında belirleyici bir rol oynar mı? Ayrıca, James'in saha içindeki oyun stili ve tecrübesinin genç oyunculara nasıl yansıyacağı hakkında ne düşünüyorsunuz? Takımın yeni sezon planlarında onun yerini nasıl görüyorsunuz? Sizce performansında üst düzey bir seviye yakalayarak kritik maçlarda fark yaratabilir mi? Bu transferle birlikte Galatasaray'ın kazanma arzusu ve iddiası daha da güçlenir mi? Düşüncelerinizi ve beklentilerinizi bizimle paylaşın, Galatasaray'ın geleceğini birlikte şekillendirelim. Her gün Galatasaray'ın en güncel haberlerini getiriyoruz. Abone ol ve beğenerek bize daha fazla yenilik getirmemizi sağla. Yorumlarda ne düşündüğünü paylaş, Galatasaray bunu bilmekten mutlu olur. Hoşça kal, bir sonraki videoya kadar.